Oğlum ne alaka ya? Niye bilgisayarım dondu benim? Allah Allah. Şunu biri alalım. Ben bu adamı yeneceğimi düşünüyorum ya. Early'de biraz safe takılacağız. Ona yapacak bir şey yok. Farm atacağız yani. Aa, bak bu üzdü. O CS'leri kaybetmem kötü oldu ama yani takas kaybetmektense birkaç CS kaybetmek çok da önemli olmuyor böyle durumlarda. Böyle uzaktan uzaktan böyle farm atacağız. Zaten 6 levelde falan güzel oynadığım takdirde bayağı güçlü eşleşmem var. Bak iyi Zed'ler böyle oynuyor abi. Ama. Tamam, harika oldu bu. Aa, E'sini yine kullandı. Ben bu adamı öldürürüm. Bence base atması çok da dert değil ya. Çizme çok önemli bu arada bu matchup'ta. Skill'lerini dodge'lamak için. Adamın flash'ı da yok. Birazdan öldüreceğim adamı. Oğlum Zed bizim şampiyonmuş. Bizim haberimiz yok. Laning'i bedava laning abi. Harbi diyorum bak. Bedava laning'i var char'ın. Abi Syndra'ya karşı elektrik ver. Yani girsem evet daha iyi de. Ben genelde böyle şeylerde lane'de ezileceğimi düşünmüyorum. Bu tarz şampiyonlarla. Çoğu adama. O yüzden elektrik ver değil de Conqueror giriyorum ki fight'larda falan Maokai'yi falan öldürebileyim, anladın mı? Hani genel düşünüyorum. Bence daha mantıklı oluyor. Ve onu da vurduk. Bu arada adam red'de bir şey... Ay, Blue'yu almaya geliyor. Şurada. Belki onunla kapışırız diyeceğim de Nocturne'u öldürebilir miyiz bilmiyorum. Adam buralarda. Gördü galiba beni ya. Lan gel.
Ölmeyecek sandım, ulti bastım adama ya. Ben arkadan dolaşayım abi, garantiye alalım. Bak Jarvan Blitz'i görmemiş mesela. Sıkıntı yaşayacak şimdi orada. İyi bari. Hayır ya. Nocturne'u unuttum ya. MR bot çekelim hemen. Neyse, my bad oldu. O Q'yu tuttursak kesmiştik. Koç söylesene Chovy'nin Faker'ın sen hangisini daha iyi görüyorsun? Abi yani Faker zaten her türlü daha iyi ama Chovy'den insanlar Faker'ın yerini doldurmasını bekliyor. Mevzu bu. Ama yani şu an direkt net performans diyorsan genel anlamda son yıllarda bence Chovy daha iyi yani. Ama bunu dedim diye tabi linç yiyeceğim. Ama canınız sağ olsun. Yani bence T1'ın takımı çok daha iyi yani Gen.G'ye göre. Bunu inkar edeceğinizi sanmıyorum yani. Nocturne var, ben base atayım. Aynen, Faker daha çok takımla oynuyor şu an. Hani takımı da buna müsait. Mesela Keria abi çok büyük fark yaratmıyor mu sizce de mesela? Yani Keria ile mesela dünkü Gen.G'nin support'un arasındaki performans farkı yani öyle böyle değil abi yani. Öyle böyle bir fark değil yani. Keria büyük ihtimal dünyanın en iyi oyuncusu bile olabilir ya. Hani bir support olarak. Zaten ilk MVP'yi kazandığında support olarak Kore'de bir ilke imza atmıştı hani. Kimse o zamana kadar galiba bir tek Mata kazanmış MVP'yi support olarak. Yani support olarak böyle bir fark yaratmak da her baba yiğidin harcı değil yani. Blitz buralardan geçti diye şöyle bir baktım ama totem atmamış adam hiç. Orada ward yok zaten ya. Usta. Bize gelmiyor. Ultisi yok. Şimdi geldiğimizde ultimiz de olacak. Agresif oynarız. Şunu da alalım. Ya aslında Edge of Night da çok iyi buraya da. Galiba. Ama olsun. Edge of Night'ı 3. item alırız. Bu arada Zed'i de ben hayatımda sayılı oynamışımdır. Hani böyle 15 defayı geçmemiştir. Bence 15 kere oynamak için iyi oynuyoruz. Ne diyorsunuz? Hani böyle hiç Zed oynamayan birisi için bence iyi oynuyoruz yani. Her defasında aynı şeyi söylüyorsun. Oğlum zaten her defasında dediğin kaç kere Zed oynadım daha her defasında diyeyim yani. Bir dün oynadık işte. Ay iğrenç. Oo çok kötü oynadık. İğrenç oynadık. Aha.
Nocturne ultisi var mı acaba? Şu an side lane'e gitmem lazım. Mesela ben normalde bunu almak istiyorum ama şu da bayağı iyi şu an ya. Side lane için özellikle, neyse bunu alalım. Cooldown olsun. Ya gerçekten Nocturne mesela bayağı bu konuda güçlü bir şampiyon ya. Nocturne var diye kuleye bir tane hit atamıyoruz. Görüyorsunuz yani. Dayı böyle bir şampiyonla kötü oynuyor işte. Siz düşünün. Hayır ya. Bir canı kaldı. Tamam, bunu da bittik. Ama yani sen de çok kötü oynuyorsun be Syndra. Nocturne'a bak sen, bana ulti atıyor kurnaz. Az saygı beyler, Luger geldi lütfen. Luger, ben benim DC'ye giriyorum. İstediğin zaman gelirsin. Bu adamı iyi Zed'ler keser bu arada ama ben kesemem. O yüzden de almayacağım abi. Nocturne biraz sıkıntı yarattı. Lan vur lan Ezreal. Güzel. Ezreal niye şuradan vurdu Baron'a? Şuradan vursa mesela hiçbir şey olmayacak. Benim side'a gidip Samira beni matchlememesi lazım ya. Samira beni matchlediği zaman bizim takımın direkt kazanması lazım. Ben onu anlamıyorum. Nasıl kazanamıyorlar? Yan tarafta birileri var. Oraya hiç bulaşmayalım. Şimdi koruyacağız. Ben bu adamı ulti atsam Nocturne kafama atlayacak direkt. Syndra, Samira. Bu ikisinden birisini rahatsız etmem lazım fight'ta.
Of. Of. Fena komboladım lan adama. Aha sıkıştır lan şunu. Teemo. Oğlum adama W niye veriyorsun? Ne kadar dangalaksın ya. Karabalta mı aldık ya? Serilda'dan sonra. Ne diyorsunuz? Bence Karabalta. Bence hatta Serilda'dan önce bile alabilirdik de. Rakipte Syndra falan var. Syndra'da stopwatch var, onu unutmamamız lazım. Tapa gideyim abi, şu kuleyi alayım. Lens'i de açalım. Cooldown. Cooldown'u çok düşüyormuş lan ultinin. Ah! Her şeye bastım ya. Olsun, güzel. Ultiye bastım da geç bastım. Klavye markam Logitech. Ama Jarvan'ın o Nocturne'e EQ atması biraz troll olmadı mı? Abi neden benim tüm takımım benim yanıma geliyor ya? Ben base atıyorum. Daha Zhonya'sını bitmemiş Syndra. Nocturne arkasında olma ihtimali olduğu için dalmıyoruz tabii ki. Ben az önce ultimin olduğu yere şey mi attım? Double attım değil mi? Abi benim Zed yavaş olacak tabii oğlum. Hem yaş var hem de üstüne şey. Ne denir ona? Zed oynamayı bilmiyorum çok fazla. Hayatımda oynamadım yani. Ama öyle olmasına rağmen iyi performans sergiliyoruz. Nocturne doğdu kardeşim, dön. Teemo tek kaldı, ölecek birazdan ama inhibitor aldı. Char ile kill almak kolay ki çoğu Zed böyle oynayıp iyi oynadığını sanıyor. Ben iyi oynadığımı sanmıyorum ki oğlum. Fena oynamıyorum diyorum ki şu an maçta da gayet farmımız iyi, skorlarımız iyi, fightlarda da rahatsız ediyorum karşı taşıyıcıları falan. Bence hani ortalama bir Zed oyuncusu gibi oynuyoruz şu an yani.
Kıskanmayın. Ya oğlum Zed'e zaf atanlar gitsin kendi oynasın o zaman ya. Kimseye bir şeyi beğendirmeye çalışmıyoruz. En iyisi sizsiniz. Oy. Güzel maçtı. Koç o Broken Blade Cassiopeia'sı nasıl o kadar çok vuruyor? Tankımsı kastı halde fazla bozuk değil mi? Abi sürekli hani sürekli hasarı var karakterin. Vayne gibi düşün. Zaten ben o Cassiopeia'nın analizini yaptım oğlum, al. Biz analizini yapınca hiçbir şey yok. Al. İtemlere bak. Broken Blade'in aldığı itemlerin aynısı. Bak bir ay önce. Yani eşek osuruyor burada. Çerezi dinlemiyorsunuz. Sonra aa şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Şuraya 2 yıl önce 25.000 izlenmiş. Faker'ın tahtı sallanıyor.
İhtimal ban pick aşamasında Galio'yu görüp.
<laughs> Arkamdaki şeye bak. <laughs> Hayır bak, Nautilus mid videosu çektik. Nautilus oynandı.
Faker'da.
İşte ne bileyim Cassio çektik. Gargoyle'lı oynandı falan. Yani ne yapmam lazım size bir şeyleri kanıtlamak için? Onu anlamıyorum ben. Oynanıyor diyoruz. Oynayın diyoruz. Adam gelmiş diyor ki abi ben böyle Cassiopeia oynarsam benim ağzıma sıçarlar ha. Lan meta meta. Meta. Bak meta. Anladın mı? Öyle yalandan dolandan bir şeyler değil yani.